Değerli Güven Grup takipçileri, tekrardan yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere göstereceğimiz ürün, tanıtacağımız ürün, daha önce de tanıtmış olduğumuz STN12 modelin telefon ve tablet standının şimdi de stand 11 model numaralı telefon ve tablet standını inceleyeceğiz. Şöyle kutumuzu göstermeden önce de bize bu ürünü gönderen www.telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Şöyle kutumuzun üzerine bakacak olursak bir adet fotoğrafı, işte fonksiyonelleri hepsini birazdan açıklayacağım. Bir adet beyaz rengi de burada belirtilmiş. Çok ayrıcalıklı özellikler üzerinde yazmamışlar. Kutusu gayet güzel, ince. Şöyle bir açalım, hemen geçelim. Diğerini hemen açıyorum. Şöyle bizdeki iki adet siyah rengi. Şu anlatmaya başlayacak olursak burada bir adet ayak var arkadaşlar. Bu ayağın şimdi ne işe yaradığını göstereceğim. Şöyle aşağı ve yukarı kaydırabildiğimiz, yüksekliğini ayarlayabildiğimiz bir standımız duruyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu arkasındaki 7 kademeli delik dediğimiz şu ayağın takıldığı yer. Yani bu ayak ne işe yarıyor? Bu ayak şöyle gördüğünüz gibi eğimlerin, telefonun mesela şu an daha dik ve daha yatay eğimini ayarlayabildiğimiz yer arkadaşlar. Bir adet de şöyle şuradan tırnağı duruyor. Tam şuralar gri yerler arkadaşlar. Telefonun tam tabletinizin tam oturacağı yerler yumuşak plastikten yapılmış. Şöyle hemen diğerini açalım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi gayet küçük, güzel. Çok yer kaplamayacak şekilde. Şöyle masa ortamlarında dediğim gibi 7 kademeli şu an en dik konumuna getiriyorum. Ya rahatça göz teması kurabiliyorum ve istersem daha yatay bir şekilde de telefonumu yan veya düz rahat bir şekilde izleyebiliyorum ve ayrıyeten şuradan da telefonumun yüksekliğini çok güzel bir şekilde ayarlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde ve gayet de sağlam. Şöyle salladığımızda dokunuyorum, sallıyorum herhangi bir. Bir de şu an en uç seviyede olduğu için ağırlık baskısı daha kolay arkaya yatabilecek şekilde ama yine de herhangi bir sıkıntı yok. Gayet de güzel çalışıyor. Bir de tabletimizde deneyelim şöyle hemen. Hemen aldım. Şöyle gayet de güzel. Hemen şunu bir şuradan tutamadım. Şöyle bir kaldırayım. Evet arkadaşlar. Tablette şu an en üst kademede olduğumuz için telefon ağırlığından daha fazla bir ağırlık olduğu için de sallandığımız zaman biraz daha ivmesi daha sert geliyor. Şöyle biraz daha dikleştirelim. Pardon, yataylaştırdık. Biraz da bunu indirmemiz lazım. Tablet tabi telefondan daha ağır olduğu için hareket kapsamı daha az oluyor. Ama gayet güzel, kullanışlı, rahat. Yine çevirdiğimde, hızlı herhangi bir çevirdiğimde bir sıkıntı, kayma falan olmuyor. Çünkü buradaki tutuşları sürtünmeyi azalttığı için gayet güzel tutuyor. Ve arkadaşlar ayrıyetten buraların, yani Şu göstermiş olduğum yerlerin, yuvaların, gri yerlerin yumuşak plastikten yapıldığı için telefonun arka veya tabletin arka kasalarında çizmesi önlenmiş oluyor. Bir de ayrıca şöyle bir özellik oluyor bu standımızda. Şu an en altta olduğu zaman hemen kablo sorunu, şarj sorunu olabiliyor. Kablomuzun buraları bükülüyor. Bir zaman sonra da bunlar kullanılmamaya başlıyor. Ve o yüzden şu kaldırma olayı da gayet güzel düşünülmüş ve kablo sağlığı açısından da çok güzel olmuş. Evet, güzel bir ürün incelemesinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Telefon aksesuarına tekrardan çok teşekkür ediyoruz, bizi böyle güzel ürünlerle buluşturduğu için. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve sol alttan da Instagram'dan bize takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, güvenli kalın.